Eşimle WhatsApp'ta kiminle sohbet ettiğini nasıl anlarım? Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınız. Bugün sizlerle yeni ve çok önemli bir video paylaşacağım. Eşimle WhatsApp'ta kiminle sohbet ettiğini nasıl anlarım? Umarım beğenirsiniz, ama izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olun, beğenin ve videonun daha fazla kişiye ulaşması için paylaşın. Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. İlişkiler güven üzerine kurulur. Ancak bazen merak ya da şüphe bizlerin önüne geçebilir. Eğer eşinizin davranışlarında ani değişiklikler fark ettiyseniz, örneğin telefonuyla gizli bir şekilde daha fazla vakit geçirmesi, doğal olarak kiminle konuştuğunu merak edebilirsiniz. Ancak herhangi bir adım atmadan önce, durumu dikkatli, gizliliğe saygılı ve yasal ile etik sınırlar içinde ele almanız önemlidir. Aşağıda, zararlı ya da yasa dışı bir alanı aşmadan, durumu netleştirmek için kullanabileceğiniz sorumlu ve pratik yöntemler bulunmaktadır. Birinci, açık iletişime başlayın. En basit ve olgun yaklaşım, doğrudan ona sormaktır. Duygularınızı ve gözlemlerinizi suçlamadan, sakin bir şekilde ifade edin. Örneğin, şöyle diyebilirsiniz: son zamanlarda WhatsApp'ta daha fazla zaman geçirdiğini fark ettim ve bu beni biraz rahatsız ediyor. Bu konuda konuşabilir miyiz? Bazen partnerler, şüphe yerine endişeyle konuştuğunuzu hissettiklerinde daha açık olabilirler. Bu yaklaşım, gereksiz streslerden sizi kurtarabilir ve yanlış anlamaları önleyebilir. İkinci, davranışsal değişiklikleri gözlemleyin. Casusluk yapmaya çalışmak yerine, sözsüz ipuçlarına dikkat edin. Telefon alışkanlıkları, odaya girdiğinizde ekranı saklıyor mu? Son zamanlarda ekran kilidini değiştirdi mi? Uygunluk, özellikle belirli saatlerde, aniden meşgul oluyor mu? Ruh hali değişimleri, daha mesafeli, sinirli ya da dikkatsiz mi görünüyor? Bu davranışlar, onun kiminle sohbet ettiğini doğrudan göstermez. Ancak sosyal hayatında bir değişiklik olup olmadığını gösterebilir. Üçüncü, sosyal medyada kamuya açık ipuçlarını arayın. Bazen insanlar, farkında olmadan bilgileri kamuya paylaşırlar. Eğer eşiniz, Instagram veya Facebook gibi platformlarda biriyle sıkça etkileşiminde bulunuyorsa, beğeniler, yorumlar, hikaye tepkileri, WhatsApp dışında kiminle sohbet ettiğine dair ipuçları edinebilirsiniz. Dördüncü, ortak arkadaşlarınızdan sorun. Eğer ortak bir sosyal çevreniz varsa, ortak arkadaşlarınız değişiklikleri sizden önce fark edebilir.
Bunu dedikoduya dönüştürmemek için dikkatli olmalısınız. Ancak ona yeni biriyle daha fazla vakit geçirip geçirmediğini veya farklı bir şekilde davranıp davranmadığını sormak için sohbet edebilirsiniz. 5. Durum ve profil fotoğrafı değişikliklerini kontrol edin. WhatsApp, kullanıcıların durum belirlemelerine ve profil fotoğraflarını değiştirmelerine izin verir. Eğer sık sık güncelliyor ve siz farkında olmadığınız belirli bir kişiyi veya olayı ima eden fotoğraflar ve durumlar paylaşıyorsa, sormak için iyi bir fırsat olabilir. 6. Telefonunu gösterip gösteremeyeceğini sorun. Güvenli bir ilişkide, partnerler genellikle ihtiyaç duyulduğunda cihazlara erişimi paylaşırlar. Şöyle diyebilirsiniz: son zamanlarda kiminle sohbet ettiğini bana gösterebilir misin? Bu, beni rahatlatır. Eğer mantıklı bir açıklama yapmadan reddederse, bu bir uyarı işareti olabilir. Ancak unutmayın, herkesin kişisel alana ihtiyacı vardır. 7. Yasa dışı casusluk yöntemlerinden kaçının. WhatsApp hackleme uygulamaları, casus yazılımlar kullanmak ya da gizlice hesabına girmek cazip gelebilir. Bu sadece etik olmayan bir davranış değildir. Aynı zamanda birçok ülkede yasaktır. Bu tür eylemler yasal sorunlara yol açabilir ve ilişkinin kalıcı olarak zarar görmesine neden olabilir. Gizliliğe saygı göstermek çok önemlidir, şüpheci olsanız bile. 8. İçgüdülerinize güvenin. Bazen, bir şeyin ters gittiğini hissetmek için somut kanıtlara ihtiyacınız yoktur. İçgüdüleriniz, daha derin bir sorunun olduğunu size söylüyorsa, belki de ilişkinizin geleceği hakkında ciddi bir konuşma yapma zamanıdır. Kiminle sohbet ettiğinden bağımsız olarak. 9. Ayrılmak için ne zaman gerekli olduğunu bilin. Açık iletişim kurma çabalarınız, savunma, yalan söyleme veya gizlilikle karşılanıyorsa, bu, ilişkinin artık karşılıklı güven üzerine kurulmadığının bir işareti olabilir. Bu durumda, duygusal iyiliğinize odaklanmak en sağlıklı seçim olabilir. Son düşünceler: eşinizin WhatsApp'ta kiminle sohbet ettiğini öğrenmek zor olabilir ve yanlış bir yaklaşım güveni tamir edilemez şekilde zedeleyebilir. En etkili yöntemler, açıklık, gözlem ve iletişim temeline dayanır. Unutmayın, sağlıklı bir ilişki, her iki tarafın da hayatlarını korku veya sır olmadan paylaşabileceği bir ilişkidir. Eğer bu eksikse, daha büyük sorun, kiminle sohbet ettiği değil, neden bunu öğrenme ihtiyacı hissettiğiniz olabilir. Videonun sonunda, umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda tekrar görüşene kadar hoşça kalın.